yüz beş. A ve B sıvılarından oluşan bir karışımın bulunduğu bir kapta sadece A sıvısını hacim kaybı olmadan ayrıştırarak başka bir kaba aktaran bir düzenek kuruluyor. Sadece A sıvısını hacim kaybı olmadan ayrıştırarak demiş. Tamam. Bu düzenek sabit hızla üç dakikada on mililitre A sıvısını ayrıştırıyor. Tamam. Hacimde iki bölü yedisi B sıvısı olan bu karışımdaki A sıvısı bir saatte tamamen ayrıştırılarak diğer kaba aktarılıyor. Buna göre karışımdaki B sıvısı miktarı kaç mililitre demiş. Şimdi arkadaşlar iki tane bir karışım var. A ve B sıvısı. Ee, burada hacimimiz kaybı olmadan A sıvısını ayrıştırıyormuş. üç dakikada on mililitre ayrıştırıyormuş. O zaman ben şöyle bir şeye kursam. üç dakikada on mililitre ayrıştırıyorsa arkadaşlarım, bana bir saatte tamamen ayrıştırıyor dediğine göre o zaman bir saat altmış dakikada ne kadar ayrıştırır diye denklem kursam arkadaşlarım buradan buraya kaç kat artmış? yirmi kat. O zaman buradan buraya da yirmi kat artacak. Yani x, x eşittir on çarpı yirmiden iki yüz mililitre. Değil mi dostlar? Bunu gördüm. Ayrıştırdığı miktar. Şimdi şurada bak tuzak var aslında. iki bölü yedisi B sıvısı olan bu karışımdaki. Demek arkadaşlar tamamına ben yedi x dersem mesela tamamı yedi x ise bunun iki x'i B sıvısı, beş x'i A sıvısı değil midir arkadaşlar? Çünkü niye bak iki bölü yedisi B sıvısı demiş. Bunu yedi x'e ben ne dedim arkadaşlarım? Tamamı dedim. iki x'i o zaman B oldu. beş x'i A oldu dostlar. Şimdi dikkat. Hocam beş x'i iki yüz mililitre değil mi? beş x iki yüz mililitre ise x buradan arkadaşlarım kırk değil mi? E bana B'yi sormuştu. B eşittir iki x ise iki çarpı kırktan cevabınız seksen olmuş olacaktır. Bak iki bölü yedisi B sıvısı olan yedi x tamamını aldım. iki bölü yedisini aldım. iki x B yaptı. Geriye kalan beş x de A'dır dedim. beş x iki yüz mililitre ise x kırktır dedim. iki x B olduğuna göre de arkadaşlarım buradan B'yi seksen bulmuş oldum.